Zıpla. Hayır Melis öyle değil, gel. Gel Melis, öyle değil. Gel. Melis sen burada zıpla, ben de burada zıplayayım. Sen küçükte, ben büyükte. Tamam. Şimdi bir, iki, üç, başla.
Bak benim gücüm.
Melis ama yorulduk, gel bir meyve suyu içelim. Melis, ne meyve suyu, suyular ne? Burada. Al bu senin, bu da benim. Kapat dolabı. Buraya koyayım.
Benim elim çok oldu.
Benim de. Gel hemen koş koş koş. Elimizi yıkayalım. Melis?
Ne?
Meyve suyularımız nerede?
Benim dedi almış.
Şşş. Gel. Melis kapı kapanmış.
Kapı mı kapanmış?
Bak.
Evet işte.
Ne yapacağız?
Biliyorum.
Dur. Gel. Anne!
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 Anne! Anne!
Çocuklar mı bağırıyor? Ne oldu çocuklar? Neyi bu sesiniz? Neden anne diyorsunuz?
Kapı açın.
Bak biz meyve suyu içecektik, yorulmuştuk. E, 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 elimizi yıkamaktan gelince e, meyve suyu olanlarımız yoktu ve kapı
Kalk.
Orada ne?
kapanmış. Evet.
Siz kapatmadınız mı bu kapıyı?
Gerçekten biz kapatmadık.
Oğlum bizden başka kimse yok ki. Emin misiniz? Buraya mı koymuştunuz?
Evet.
Evet.
Şu delikten bakalım. Beni de korkuttunuz çocuklar. Kim olabilir ki? Ne görüyorsun?
Tencerede.
Tenge tenge mi? Ben de bakayım. Eyvah, tenge tenge ne yapıyor? Ne işi var bizim evimizde?
Gördüm.
Ama ben pembe çarşaflı bir şey görüyorum. Onun altında tenge tenge mi var?
Bilmiyorum. Belki de e, onun e, şeyidir.
De.
Bilmiyorum, bir daha bakalım. Melis nasıl dans ediyor? Melis göster bakayım.
Bak şu, ben biliyorum onu.
Sevgili.
Gösterin bakayım. Nasıl yapıyor?
Bak şöyle diyor.
Sevgili kapat.
Tengere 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 tengere.
Melis öyle mi? Sen de gördün mü Melis? Evet, gerçekten öyle şeyler yapıyor. Dur bir daha bakacağım, ne yapıyor ya?
Tenge şarkısı söylüyor gerçekten o galiba. Şimdi koltuğa gidiyor, bir şeyler yapıyor.
Anne.
Çocuklar galiba sizin meyve suyunuzu da o içiyor.
Anne. Geliyor.
Geliyor mu? Ne yapacağız?
Dur. Anne. Be- benim aklıma bir fikir geldi ama e, tengere
Ne geldi?
Geri gel.
odasında e, he, e, hep Hulk amca e, maskemiz vardı ya.
Arka bize mükemmel geldi.
Evet.
Bir de e, benim kılıcım vardı. Onun kılıcımı onu yok edebilirdim ben.
Çok iyi fikir. Bence de gelin şu kapıyı gizlice açalım.
Ben topu atabilirim.
Onu suçüstü yakalayalım. Sonra da maskeyi takıp onu korkutalım. Tamam mı? Hadi. Bir, iki, üç. Açalım. Aç. Ah nerede?
Hadi.
Yok ama.
Dur, dur. Ben bunları alayım.
Çocuklar nereye kayboldu?
Melis sen bunu al. Ben de bunu alacağım.
Hadi tak, tak maskeni, hemen aramaya gidiyoruz. Tamam mı çocuklar? Pencereden mi gitti acaba? Bakalım pen.
Orada yok.
Yok. Gitmiş. Nerede bu? Nerede? Buralarda dans etti. Şuralara falan gitti. Ben delikten gördüm.
Belki şuradadır.
Şurada. Burada. Dur bakalım. Çocuklar burada. Çocuklar burada burada. Hadi gelin korkut. Takın maskenizi takın. Şuradan gelin karşısına çıkın hemen.
Anne sesler yaptı.
Ben onun şeyin örtüsünü kaldıracağım. Çabuk şu tarafa geçin. Geç. Melis geç o tarafa. Şuradan gelin bakalım. Çabuk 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 çabuk. Çocuklar şimdi ben onun örtüsünü kaldıracağım. Ondan sonra korkutacaksın. Melis tak maskeni, tamam mı? Böyle yapacaksın, tamam mı, örtüsünü kaldırdığım zaman. Dur bakalım. Kıpırdamıyor da Batuhan. Ay çok korkuyorum. Dur. Bir dakika. Ay çok bir dakika. Bir dakika kal. Çık.
Hiçbir şey yok.
Ah! Sadece örtüsü var. Tenge tenge nereye gitti?
Ben korkuyorum vallahi, ben onu ararım.
Arayalım. Arayalım. Nereye gitti ya? Bu oda kapısı kapalıydı ama bu...
Burada!
Çocuk, çocuklar.
Burada! Odamızda! Anne burada! Anne burada!
Hani nerede? Bizim evde ne işin var Tenge?
Mavi balonu istiyorum. Onun için geldim.
Ne balonu ya? Batuhan ne söylüyor? Bizde balon yok ki.
Balonlar arkanda.
Ne? Arkamda mı?
Mavi bir
O bu balonu o düşürmüş galiba. Aa, Melis de düştü.
Ona tuzak kurdu.
Tuzak mı?
Evet, onu kaybetmiştim. Onun için geldim ben.
Bizim meyve sularımız nerede Tenge Tenge? Sen bizim meyve sularımızı ver. Biz de sana balonunu verelim.
Meyve suyunuzun birini içtim ben.
Ne? İçtin mi? Meyve suyunu içmiş. Ne yapacağız? Bu Tenge Tenge bir de balon istiyor.
Bana da bana da etmiş.
O zaman ben bence bunu patlatalım.
Seninki de. Batuhan onun balonunu aşağı mı atalım, patlatalım mı sence?
Aşağı atalım.
Aşağı atalım.
Tenge Tenge bakayım.
Hatta patlatalım.
Gitmiş. Tenge Tenge yok, gitmiş. Öbür meyve suyunu içmeye gitmesin. Nerede? O içtim dedi ama bize yalan söylemiş olabilir mi? Neredeydi? Bakalım. Çocuklar.
Gerçekten içmiş bir tanesini. Diğeri nerede acaba çocuklar? Arayalım. Nereye sakladı acaba? Çocuklar nerede? Ne? Evet, bu içmiş mi? Tamam, bunu içmemiş. Bunu kurtardık.
Bu, bunu saklayacağım.
Tut çocuklar. Tutun.
Buraya saklayacağım.
Çocuklar o balonunu bizim evde unuttu.
Burayı saklayacağım.
Ne yapacağız?
Patlatalım.
Onun balonunu patlatıp intikamımızı alalım mı?
Evet.
Tamam.
Evet.
Tamam, hadi patlatalım.
Ama gitmezse ben ona saldıracağım.
Tamam, hadi patlatalım anneciğim. Hadi Melis gel. Tenge'nin balonunu patlatıyoruz. Gününü görecek şimdi.
Evet.
Hadi bakalım. Al, al bundan patlat anneciğim onun balonunu. Şimdi intikamımızı alacağız ondan.
Burada mı?
Evet, patlat anneciğim.
Ben de anneciğim.
Bir.
Ay Melis şimdi gününü görecek tenge tenge. Ha, patla.
Patlamıyor.
Balon patlamıyor Melis.
Galiba sihirli.
Sihirli bir sihirli bir balon yapmış tenge tenge. Batuhan bir şey olmasın bir de patlattığın zaman. Batuhan korkuyorum, sen tenge tengeye dönüşebilirsin ama.
Bir. İki.
Batuhan bekle. Batuhan bekle. Ben sen... Aa!
Anne bana bir şeyler oluyor. Dans etmeden duramıyorum.
Anneciğim çünkü tenge tenge oldun. Ne yapacağız? Melis koş o meyve suyunu getir.
Bilmiyorum.
Ona verirsek belki tekrardan dönüşür. Koş koş, balonu patlattık diye abi tenge tenge yaptı. Keşke patlatmasaydık. Ver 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 ver. Al, al, al anneciğim bunu hemen iç lütfen. Eski haline dön, gerçek Batuhan ol. Biz tengeyi ne yapalım ya? Bizim Batuhan'a ihtiyacımız var. Al hemen iç anneciğim, hemen iç. Yeah, Batuhan'a dönüştü geri. Batuhan geldi. Sarıl Melis, sarıl abi.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Batuhan tenge tenge meyve sularına gelmiş. Meyve suyu gitti ama sana kavuştuk. Sarıl Melis, abiyi gördün mü? Abi geldi. Yaşasın, kurtulduk. Tenge tenge inşallah bir daha gelmez çocuklar.
Evet.
Çocuklar kurtulduk tengeden, yaşasın.
Girelim, girelim, girelim.
Yaşasın. Arkadaşlar diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.